Arkadaşlar herkese merhabalar. Parakazansana nokta com sitesi için çekmiş olduğum videoma hoş geldiniz. Bu videom YouTube ile para kazanma e, video serisinin üçüncü videosu olacak. E, konumuz para kazanmayı aktif etme. E, para kazanmayı nasıl aktif edebilirim? Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, YouTube hesabınızı girdikten sonra sağ üstteki kanalınızın içerik oluşturucu stüdyo butonuna tıklıyorsunuz. Bu sayfa geliyor arkadaşlar. Buradan da sol taraftaki menülerden kanala tıklıyoruz. Durum ve özelliklerden şuradaki para kazanma arkadaşlar. Burada sizde aktif değil olacak sizinki eğer yapmadıysanız. Bu butona tıklıyorsunuz. Bu ekran gelecek. Bu ekranda da sizde bu para kazanmayı aktif et olacak. Para kazanmayı aktif et butonuna tıkladığınızda size sözleşmeyi sunuyor arkadaşlar. Sözleşmeyi kabul ediyorsunuz, onaylıyorsunuz. Ee, ilk etap bu. İkinci bir husus da gelişmiş bölümünden arkadaşlar ülke seçiminizi yapmanız lazım. Ee, araştırmalarıma göre arkadaşlar Türkiye yaptığınızda e, bayağı bir araştırıyorlar. Hemen e, para kazanmayı aktif etmiyorlar. E, ta, tavsiye edilen ülke Amerika Birleşmiş Devletleri ve Almanya. Ee, diğer ülkeleri bilmiyorum arkadaşlar. Belki diğerleri de e, diğer ülkelerde de problem çıkarmıyor olabilir. Ama Amerika ve Almanya yapabilirsiniz bunu. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra para kazanma seçeneğiniz aktif olmuş olacak. Artık siz de YouTube videolarınızdan para kazanabilir hale gelmiş olacaksınız. Ee, bu videomda bu kadardı. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için de abone olun. Herkese bol kazançlar.